Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün biz ne oynuyoruz Eren?
Çarkıfelek'ten ne çıkarsa slime challenge.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarkıfeleğimiz.
Ve en sevdiğim video.
Evet, Eren slime videolarını çok seviyor arkadaşlar.
Hele Çarkıfelek'teki.
Şimdi evet, hele çarkıfelekli slime'ları çok seviyoruz biz. Oyunları çok seviyoruz. Şimdi çevireceğiz. Bakacağız slime'ımız.
Taş kağıt makas ile belirleyeceğiz.
Tamam anneciğim, dur anlatayım. Çarkıfelek'ten ne çıkarsa ondan slime yapacağız. Artık iyi kötü kimin slime tutar bilemiyorum.
Malzemelerimiz de burada.
Evet. Arkadaşlar malzemelerimiz önümüzde.
A- annem uzanamıyor ama ben vereceğim anneme.
Evet arkadaşlar, Eren verecek. Taş kağıt makasla belirliyoruz. Çok önemli değil. Eren belirleyebilir ama oynamak istiyor. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Aa, Eren.
Ben.
Ben makasla. Başlıyoruz. Bakalım.
Slime jeli.
Uuu, gayet iyi bir başlangıç. İstediğiniz slime jelini bu arada arkadaşlar istediğimiz slime jelini alabiliyoruz.
Kırmızı. Kırmızı.
Buraya renk belirlemedik kesinlikle.
Böyle kaseme koyuyorum.
İster akıt, ister sonradan yap. Nasıl yapalım?
Kaseme koyuyorum.
Ön, evet, önce biriktireceğiz.
Sonra yapalım.
Sonra slime yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bismillah.
Anne, anne uçurdu çarkı.
<laughs> Ne çıktı anne?
Slime jeli.
<gasps> Slime jeli. Yeşil. En sevdiğim renk yeşil.
Açık verdim.
Yeşil slime jeli. Çok severim. Teşekkür ederim. Çevir aşkım. Ne çıktı?
Boraks.
Boraks. Wow. Slime'da.
Bunu, bunu alacağım.
İstediğini kullan. İki tane boraks var.
Büyük. Büyük.
Tamam, iki tane boraksımız var. Hatta üç tane falan. Hazır slime'larda da vardı.
Burada da bu da.
Çok güzel. Eren'e olmazsa olmaz iki şey çıktı arkadaşlar. Bir de tıraş köpüğü çıksa tamam.
Saç kremi.
Oo, yeşil. Yeşil yeşil. <laughs> Yeşillere boğuldum. <laughs>
<laughs>
Çevir annem. Ay, çok heyecanlı.
Hazır slime.
Oo. Onu mu alacaksın? Şu üçlü de hazır slime arkadaşlar.
Ben bu.
Tamam.
Turuncu. Tıraş köpüğü.
Oo, iki tane tıraş köpüğü var. Birini ver annem. <laughs> Bir tanesini de aldım arkadaşlar. Ee, bir tane.
Tıraş köpüğü.
Hah, ben bunu diyecektim. Sürekli tıraş köpüğü çıkarsa ne olacak? O zaman sıkacağız. Çok eğlenceli. Oy, pul.
Ortada kaldı.
Hayır, burada. Dur bir daha çevireyim.
Pul.
Dur dur bir daha çevireyim. Olmadı bak. <laughs> Beğenmedim.
<laughs>
Pul ve sim. Sim mi pul mu?
Fark etmez ikisi.
Pul mu sim mi?
Sim. Pul pul. Pul ver pul. O sarı pul ver. En istediğini ver. Tamam. Teşekkürler. Pulumuz da burada.
Tıraş köpüğü.
Evet. <laughs> Tıraş köpüğüm vardı zaten. Kalsın. Kalsın bence annem. Vardı zaten. Ne oldu?
Pas geldi ama.
Onu pas... Tekrar çevir butonumuz yok galiba bizim.
Slime jeli.
Bana mı geldi? Yok. Yeşilin yanına beyaz olsun Eren. Yeşili kapatmasın.
Şeffaf.
Ha şu olsun. Şeffaf değil bu, beyaz. Şeffaf da vardı orada.
Ben bakmıyorum. Ne çıktı? Şampuan.
Şampuan. Evet.
Arkadaşlar şimdi şampuanımı aldım. Hem de Kral Şakir diye.
Evet anneciğim. Tamam. Sıra bende. Ha, slime jeli.
Slime.
Oo, slime jellerine doymadım. Ver. Tamam, teşekkür ederim. Bir yeşil daha. Çevir anneciğim.
Boraks. Boraksım var.
Tamam, bir daha çevir. Bir daha çevir. Pas ver. Şey, tekrar çevir diyelim ona arkadaşlar. Olana yapacak bir şey yok.
Saç kremi.
Saç kremi neydi? O şey, evet onu al. Pembe al. Pembe. Tamam.
Kasem doldu.
Evet arkadaşlar, biz bunu yapalım bence. Bir saç kremi. Bana da saç kremi geldi. Şu e, onu evet, o saç kremi ver bana. Saç kremi bu arkadaşlar. Yalnız yeşillere boğuldum.
Pul veya sim.
Evet.
Sim.
Al anneciğim. Al.
Sarı.
Ya şey çıksın istiyorum. Şu boncuklardan çıksın istiyorum. Boncuğumuz vardı ya orada.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğüm var.
Pas pas.
Şundan çıksın istiyorum arkadaşlar. Bir dakika anneciğim.
Bu.
Evet. Şunu çok seviyorum ben.
Hazır slime.
Hazır slime. Evet, onu verebilirsin. Daha önce Eren yaptığı slime arkadaşlar.
Çok güzel yapmıştım.
<laughs>
Hazır slime.
Al bir tane daha.
En alttaki.
Tamam. Biz bundan sonra yapacağız.
Aa, mavi mavi.
Arkadaş.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz slime yapmaya ama bitirmiyoruz.
Evet, elimizdeki malzemelerle. Evet, elimizdeki malzemelerle, çıkan malzemelerle bir slime'ımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Eren, ikimiz bir slime dökelim hadi. Hazır mısın?
Dur ben açayım.
Hazır mısın?
üç, iki, bir, dört.
İki, bir.
Kıpkırmızı.
Eli. Oo.
Saç kremi. Çok boğulmak istemiyorum. Saç kremi yine. Oo, ben, bana da boyuna saç, saç kremi çıkmış.
Heh, yeter gibi. Şimdi ise biraz daha
Hazır slime.
Heh, yeter. Burası.
Aa, bana boraks çıkmadı.
Aa.
Evet, annede hiç boraks yok.
<laughs>
Tüh. Neyse, bir tane hazır slime var. Belki o destekler. Yumuşatsın.
Benim iki tane hazır slime'ım var.
Benim bir tane hazır slime, o da küçük.
Şunu koyayım.
Ama hiç boraksım yok. Tüh.
Belki çıkar.
Ay, çıkması lazım. Yoksa nasıl kıvamlaştıracağız?
Hı. Bir tanesini koydum kendim. Ve
Benim slime'ım nasıl bir slime olur o zaman? Olmaz.
hop. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Hiç yapışmıyor öyle.
Bir elinde biraz oynasana onunla. Oy ne güzel. Tabii hazır aldığım slime kullandın sen. Ben senin yaptığın slime'ı kullandım hazır slime diye. <laughs> Ne güzel oldu. Bir de bir tane ben dokunabilir miyim?
Atıyorum.
Oy.
Şimdi içine atıyorum.
At.
Böyle parça parça yapacağım.
Sen bilirsin nasıl yapmak istersen. Benim bunu elime almam lazım.
Hop. Aman döküldü şey. Hopa. <laughs>
Arkadaşlar slime.
Slime'larımız hazır.
Evet, benim slime harika oldu, su yeşili.
Benimki de.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bak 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 bak.
Benimki de böyle kırmızı.
Uhu. Şimdi balon yapayım mı? Bir tane balon yapmak istiyorum.
Böyle dışarıya çıkar.
Dışarı çıkartalım Eren. Evet, doğru söylüyorsun. Bakın arkadaşlar, harika harika harika.
Hop. Tamam. Anne bir yap.
Uhu. <laughs>
Tamam.
Sesini duyuyor musunuz arkadaşlar?
Dur.
Sen yapabiliyor musun Eren? Bak elini şöyle şöyle tut Eren.
Hadi. Dur anne.
Böyle.
Anne dur, ben de baloncuk yapmayı.
Arkadaşlar. Woohoo. Ben tabii.
Hop.
Oo.
Slime'ımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben slime'ımdan çok, çok memnunum.
Ben de.
Ee, ekstra malzemeleri çok kullanmadım. Slime jeliyle şeyi daha çok kullandım. Ve böyle harika bir slime elde ettim. Ay bir de şu paraşüt yapmayı öğrensem süper olacak. Küçük küçücük.
Güzel olmuş bence paraşüt.
Evet arkadaşlar. Sen geniş aç anneciğim. Eren slime'ını bir yapabilir miyim anne? Oo, Eren'in slime daha güzel arkadaşlar. Eren sen de bunu bir al. Bir Eren'in slime'ından yaparım. İçine simli.
Aa, bu da güzel.
Bu birazcık cıvık olmuş arkadaşlar. Birazcık cıvık. Ama bu da gayet güzel.
Anneminki biraz katı olmuş.
Evet, Eren'inki çok cıvık ama Eren'in Eren slime'ına bak. Uhu!
Oo!
Gördünüz mü arkadaşlar? Harika.
Oh my gosh.
Oh my god. <laughs> Masayı da mahvetti.
Dut dut dut.
Bir tane daha yapmak istiyorum. Bir tane daha yapayım sonra kapat, tamam mı?
Ben de bununla paraşüt yapacağım.
Birazcık cıvık ama olsun.
Ben yeşille paraşüt yapıyorum.
Şimdi boraks döküp
Hoppa. Olmadı. <laughs>
<laughs>
Anne bak, sesi dinle.
Vay, çıtır çıtır. Eren'inki arkadaşlar bir de simli simli nasıl güzel duruyor. Şimdi kamerada gözükmüyor ama çok güzel rengi. Çok cıvık ama ya. Şey yapamadım.
Anne, sesini dinle bak.
Tamam.
Anne.
Oho, dağılan bir slime. Tamam. Slime'ımız bu kadardı arkadaşlar.
Evet.
Çarkıfelek slime'ımız. Eren'e slime'ını teslim ediyorum.
Ben de sana.
İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Çok keyifli bir videoydu. Biz çok eğlendik.
Evet.
İnşallah siz ay eğlenmişsinizdir.
Bir paraşüt daha yapalım ya.
Görüşürüz. Biz e, videodan sonra paylaştığımızı yaparız arkadaşlar.
Paraşüt yapalım bir tane videoda.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Şu Eren açalım ve kapatalım. Hop. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Aboneyseniz like atmayı, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Oo!